Kasalar vardır. Üstünde ne yazıyor? Yangında ilk kurtarılacak. Bitti. Şu an o kurum o dolabın içerisinde demektir bir yerde. En gizli hesaplar, projeler orada muhafaza ediliyor. Ümmeti Muhammed, Ümmeti Muhammed, yangından ilk kurtarılacak olan şey peki Kur'an-ı Kerim'dir. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in yoludur. Bir caminin minaresinin kenarına tel koyuyorlar. Niye? O tel peki yıldırımı nötr hale getirsin diye, etkisiz hale getirsin diye, yıldırımın elektriğini toprağa atsın diyedir, değil mi? Hoca, Kur'an'ı savunan insan da o yıldırım teline benzer. Sahtekar olmayacak. Şimdi her kesimden maalesef bazı cılklar çıkıyor. Allah özellikle bu kesimi salihlerden eylesin inşallah. Hocanın varlığı bu demektir. Toplumda hoca sıradan insanlardan bir insan değildir. Cami Müslüman bir toplumda peki sıradan bir kurum değildir. O yegane kurumdur. İslam hukukunda caminin konumu, sokakların tanzimi, hatta kurulan evlerin kapı ve pencerelerin açılış istikameti tayin edilir. Bütün caddeler camiye çıkacak şekilde organize edilir, modernize edilir. Bu ne demektir? Müslümanın yani kıblesi yegane teveccüh istikameti camidir. Hocadır demektir. Hocanın varlığı bu kadar zaruridir. Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye geldiği zaman ilk iş olarak ordu kurmadı. İlk iş olarak kabrin arkasında 60-70 metrekare bir daire kadar, küçük bir daire kadar bir nokta var. Orada üst üste böyle karınca misali 70 tane adam yetiştiriyordu. Dünyanın ilk medresesi orasıdır. Devlet sonra kuruldu vesaire. Önce kadro, önce kadro, önce kadro, affedersiniz ama teşbihte hata yoktur. Eğer futbol oynanacaksa önce takım kurulmalı. Takımsız, takımsız. Peki futbol oynanmaz. En amiyane iş bile bak kadroyla oluyor. Kadrolaşma en mühim vazifedir. Bunun için adam yetiştirme, adam yetiştirme. La teşbih. Nasıl ki bir kanamalı hasta için AB grubu RH pozitif, işte kan aranıyor misali, AB grubu RH pozitif, hoca aranıyor hoca, alim aranıyor alim. Kaybettiğimiz Halil Efendi işte buydu, anladın mı? Anladın mı? Anladın mı? Veli kime derler? Evliya kime derler? Evliya bütün ümmetin sorunuyla ilgilenen, bütün ümmetin derdiyle ilgilenen ama kendi derdini ise kimseye söyleyemeyendir. Bir kuzunun bir tane yavrusu ölmüş. Kuzuyu kesmişler, bakmışlar kalbinde bir delik var. Bir kuzunun 4 tane yavrusu ölmüş. Hayvanı kesmişler, kalbinde 4 tane delik var.
Bugün hakikaten yürekten ve samimi çalışan insanların bizi esaretten kurtarıp da hürriyetle müşerref kılmak için bir Şeyh Şamil misali, bir Abdülkadir Cezayiri misali, daha muazzama bir ecdat misali, insanların var ya kalpleri şu an ne kadar delik biliyor musun? Ne kadar delik biliyor musun? Delikleri ben sayamıyorum, ömrüm yetmiyor, yetmiyor. Bir insan kendi kazancına çalışsa belki ona yani yardım etmeyebilirsin. Etsen tabi mutlaka iyidir. Ama hadi geçtik onu. Bir insan eğer toplumun felahına, bir insan peki toplumun mutluluk ve saadetine çalışıyorsa toplumun ona destek olması lazım. Kaymakam peki bak toplum yararına çalışıyor. Belediye başkanı toplum için çalışıyor. E niçin sen bu adamın çalışmalarına takoz koyuyorsun? Niye bu adamın gözüne oyuyorsun peki? Ya bu adam senin için yani adam affedersin hanım unuttu ya. Bir insan eğer topluma çalışıyorsa toplumun o insana canını feda etmesi lazım. Bu noktada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki iki kesim iyi olursa toplum tamamdır, tertemizdir, güzeldir. Bir, alimler, iki, idareciler buyuruyor. İki kesim peki beraberce el ele kol kola verirlerse iş tamamdır. Allah Celle Celaluhu durduğumuz, duraksadığımız yerden tekrar ayağa kalkmaya hepimizi muvaffak eylesin. Muhtaç olduğumuz ne var ise bunları Mevla bizden daha iyi biliyor. Onları bize acilen ve acilen ihsan eylesin. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu her ne dertten müşteki isek, şikayetçi isek Rabbim şikayetlerimize gereken ihsan ve inamını bizlere ihsan eylesin. Allahü Teala giden alimlerimizin, hocalarımızın, bahusus Halil Efendi ağabeyimizin, hocamızın yerini boş bırakmasın. O evlatlarına da Cenab-ı Hak Celle Celaluhu babalarını geçmeleri ümidiyle lütfunu onlara ihsan eylesin. Bu noktada peki şimdiye kadar iş göremeyenlere de görme imkan ve kudretini Cenab-ı Hak ihsan eylesin. Şu memleketin dünden bu yana iman ve İslam noktasında nasıl ki el birliğiyle, gönül birliğiyle hizmet verdiğini biliyoruz. O hizmetin daha güzeliyle hizmet vermeye Cenab-ı Hak hepimizi, bütün ülkemizi, İslam alemini muvaffak eylesin.